Şimdi 5. kat üzerindeki akorları işleyelim birlikte. İlk olarak parmak pozisyonlarına alıştıktan sonra teori bölümünde akor kurulumları, 7'li akor kurulumları, 9'lu akor kurulumları, gamlar ve onların teorileri hakkında bilgi almak için teori bölümüne girebilirsiniz. Burada parmak pozisyonlarını işleyeceğiz. Şimdi yapacağımız etüt, birinci parmağımızı 5 tele birden koyuyoruz. 6. teli boş bırakıyoruz. Çünkü onu kullanmayacağız bu akorda. 5'ten başlıyor kontrolümüz bu akorlarda. Daha sonra 3. parmağımızı 4'ün 4'üne koyuyoruz. Daha sonra 4. parmağımızı 3'ün 4'üne koyuyoruz. Daha sonra da ikinci parmağımızı 2'nin 3'üne koyuyoruz arkadaşlar. Sağ elimizde de P, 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 I, M şeklinde kontrol ediyoruz. Bunu da 5'ten başlayarak 5, 4, 3, 2, 1. İsterseniz ikisine P vurun. 5 ve 4'e. I, M, A standart kalsın. Bunu da sağa doğru ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde çalışmasını yapabilirsiniz. Bu akora si minör akoru diyoruz. Yani minör kalıbı diyoruz 5. katta. Bunu sağa doğru kaydırdığınız zaman do minör, kaydırdığınız zaman do diyez minör, re minör şeklinde devam edecek zaten. Bunlarla ilgili geçiş pozisyon, bunlarla ilgili etütler yapacağız. İlk olarak si minörü öğrenmiş olduk. Buna 5. katın kalıbı diyoruz. Şimdi sıra sizde.